Hocam, bayanların hastanede erkek sağlık görevlisine saçını açıp film çektirmesi caiz midir?
Eğer bir alternatifi varsa, yani kadınlar tarafından bunu yapma imkanı varsa o şekilde yapsın.
Hı hı.
Ancak kadınlar tarafından bu yapılmayacak veya öyle bir durum da yoksa o zaman hangi bölgesine gerekiyorsa o film sadece o bölgeyi açmak kaydıyla e, yapabilir. Ama e, günümüz şartlarındaki İstanbul'da e, illaki bayan e, olarak bunu yapan kişi vardır. E, bunu son derece araştırmak zorundadır. Yani şöyle e, bir zihniyet yanlıştır. Doktora mahremiyet yoktur. Bu mutlaktır, bu yanlış. E, sen bütün şartları e, zorlayacaksın.
Hı hı.
E, bir bayan arayacaksın. Bulunamadığı takdirde veya o erkek kadar e, liyakatli bir doktor bulunamadığı takdirde o zaman ona muayene olabilirsin ama belli şartlar doğrultusunda. Yani hangi bölgen gerekiyor sadece o bölgenin açılması, beraber halvette kalmamak, yanında illaki kocan veya bir mahremin olmak şartıyla.